Evet, şu anda bir korku oyunu açtım. Kendi başıma oynayacağım. Yani yapmadığım bir şey değil ama yaklaşık bir aydır falan yayın açmıyorum ya. Genelde böyle birkaç arkadaş izlerken oynuyordum. Şu anda kendim oynayacağım. YouTube'da yayınlayacağım, editler yapacağım vesaire vesaire. Tamam mıyız? Başlıyorum. Oyunun sesini açayım önce. Evet. Neyse, bu bana yabancı gelmedi. Galiba yayın yapıyor olmamdan kaynaklı bir şey. Kendi kendime konuşmak bana tuhaf gelmedi. Adım Ethan Blake ve Gabriel Blackwood'un asistanıyım ama en büyük hayalim iblis avlamak. Profesör Gabriel deneyimli bir iblis avcısı ve karanlık güçlere karşı savaşta ona katılmaya hazır olmadan önce ek beceriler edinmem gerektiğini sürekli vurguluyor.
Dreams can come at the least expected moments, and in my case it happened along with a phone call from Professor Gabriel Blackwood.
Bu ne ya? Ne, nasıl bir çeviri bu?
Be careful.
Profesör Gabriel benden terk edilmiş bin dört yüz altı numaralı daireye gitmemi ve ona eski bir kitap getirmemi istedi. Ancak bana nedenini söylemedi. Çok telaşlıydı. Kitabın gizli bir odada olduğundan ve oraya ipuçları bıraktığından bahsetti. Onun ağzından çıkması bile kulağa garip geliyordu. Binaya girdiğimde kendime zamanda yolculuk yapıyormuş gibi hissettim. Dik merdivenler ve eski mobilyalar. Her adımda bir şeylerin ters gittiğini hissettim. Fısıltılar ve ürkütücü sesler.
I hope the elevator.
Ne oluyor ya? Oo, hassasiyet çıldırdı. İki saniyeni ver bana, sakin ol. Ba- başvurmak nedir? <laughs> Hassasiyet hala çılgın atıyor bu arada. İyice başvurmamız gerekiyor. Ben yanlış bir şeye mi başvuruyorum acaba? E tamam. Oyun hacmi ne ya? Daha iyi oldu. Evet. Gidiyoruz.
I guess not.
Üst kata çıkın ve bin dört yüz altı. Bunlar nasıl ani sesler böyle? Yavaş. Daha yeni başladık. Ha, tövbeler gelsin bismillah. Bu ne? Hiç hoşuma gitmedi. Ses dengesi berbat bu arada. Bu ne? Bu taşların arasına sıkıştırılmış leblebiler gibi geldi bana ama hoş geldin. Ne oluyor ya? Ne var ne yok atıyorsunuz aşağı. Bunu da incelemezsin ya. Ne oldu? Bir tansiyon. Ha, biri mi asılmış? Gidiyor ama. Hırlıyor musun sen? Biraz kıstım ya sesi, çok duymuyorum. Ah, duyuyormuşum ya. Estağfurullah. <laughs> Duyuyormuşum, bayağı iyi duyuyormuşum. Ya ay, ne saçmaydı o şimdi. Amaç güncellendi derken bakalım. Aşağı gösteren bir ok herhalde bu. Soru işareti. bin dört yüz altı değil miydi bizim gideceğimiz oda? Aa, kullan diyor. Yok, ben kullanmak istemiyorum. Nasıl? Anahtar. Tüh, bak görüyor musun? Allah'ın işi. Anahtarı bulman. Anahtar yok işte. Koca apartmanda ben diyorum. Gel anahtarı nereden bul? Burada olmasın da anahtar olur mu? Oradan bir inilti.
Hıçkırmayla ağlama arası bir şey. Yok yavrum, yok yok yok. Hiç ben gelmeyeyim senin yanına. Çoluk çocuk milletini sevmiyorum zaten. Acaba enektarlar koltuğun altında galık olabilir mi? Oraya baksam. Ya ne yapıyorsunuz? Tamam anladık. Korku oyunu. Evet. Korkutmaya yönelik bir takım hareketler ve sesler. Cılkını çıkarmayalım. O, o ne ya? Öyle aniden önümden bir şey geçiyor gibi. Kendi kendimin önünden geçiyorum. Paspasın altında olabilir mi? Genelde öyle yaparlar çünkü. Aa, bir şey çıkıyor yerden. Kapmak. İndim çıktım, apartmana boşuna dolaştım. Girme, girmesek, girmesek nasıl olur? Ay, daha açar açmaz. Misafirperverlik peşinde değilim. Bunu bana yapmasan da olur. Ben hiç güvenmiyorum sana. Dışarıdaki elektrik kutusuna odaya tekrar... Ne? Güç verin diyor. Değil mi? Güç verin diyor. Allah da bana güç versin <laughs> bence. Ama şunu alayım en azından ha. Onu almama izin verir misin? Alacağım sanki onu ben. Aldım. Tamam. Sen orada kal ha. Hiç rahatını bozma. Orası iyi. <clears throat> Yavrum şu çocukla bir ilgilensin. Ben hiç oralı değilim çünkü. Tam ne yazmıştı ki orada? Dışarıdaki elektrik kutusuna odaya iner. Ha, dışarıdaki ama hangi dışarıyı kastediyorsun? Apartmanın dışına çıkamıyorum çünkü. Ha, şu mu? Boyum yetişmez benim buna. Gelmiyorsun değil mi? Oradasın, orada kal. Amaç güncellenmiş. Ah, Allah belanı bin türlü tependen aşağıya versin. Gollum gibi geçti önümden ıssız. Işıkları kapatmayın ama olur mu? Çünkü ben az önce indim. Sigorta kutusundan açtım falan ya hani. Ayrıca karşıda Silent Hill'in kapısı bu. Bunu da yani yapmayan kalmadı ha. Şunu tamam gelmiyorum, sakin ol. Aa, eleştirdim diye çirkefleşti hemen. Aa, bir şey bakıyor orada. Ana tipe bak. Bir tane daha varmış orada. Fırtına kopuyor odanın içinde şu an. Ne yaptın annem? Ay çok tatlısın be. Şey bu, Slenderman'in çocukluğu falan mı? Bayağı onun ufak hali gibi çünkü eller kollar büyük. Sen bana bakıyorsun. Şimdi sen aldın sırt çantası. <laughs> Sen almak sırt çantası. Yapacağınız çevirinin içinden geçeyim yani. Gerçi benim geçmeme gerek kalmamış. Siz geçmişsiniz. Bu abla ki deveye binmiş. Niye mayoyla deveye bindin? Bu kapının ardında kötülük gizleniyor ve seni bekliyor. Kaldırmak. Ah, bu bir oyuncak bebek gibi. Kadehi düğmeyle birleştirin. Ötüyor. Ötüyor, ben bir şey birleştiremiyorum şu an. Siz çok rahat rahat oturuyorsunuz da bir şey yapacaksınız yani, o belli. Şu nedir, ben bir müsaadenle şuna bir bakayım. Rica ediyorum öyle bakma bana ya. Küçük anahtar alayım ben bunu. Aldım bak. Tamam. Sorun yok. Gidiyorum. Hiç hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ah kız. Ee, Ha, burayı açtık. Balta. Ha, silah falan. Şimdi bu ne? Kadeh. Kaç kadeh kırıldı minnoş gönlümde. Almasa mıydım keşke ben bunu? Üzerime doğru koşan yaratıklar çıkacağının garantisi oluyor değil mi? Böyle silah falan bir şey alınca. Allah belanı versin. Ne yapıyorsun orada? Arkamdan bir nefes geliyor. Önümde sen varsın. İkinizden birini tercih edeceğim artık. Ben seni tercih ediyorum. Hah, ne yapıyorsun? Saç mı onlar? Ben mi vurunca çizik mi attım? Ne yaptım? Ne oldu? Ay Allah cezanı versin ya. Boyun fıtığı olacaksın. Öyle bakma. Ben muhtemelen zincirleri kıracağım değil mi? Gelme sakın. Yok. Ne yapabilirim ki? Apartmandan dışarı çıkmak istemiyorum ya. Beni çıkart. Aa, kapatmışlar mı orayı zaten? Ay yo, şurayı kapatmışlar sadece. Ama apartmanın içinde dolaşmayacağım yani. Öyle bir şey istiyorsanız eğer. Yok. Tuvalet anahtarı mı? Bu ne? La iyi yaptınız, yorulmuştum zaten. Oturayım yeri gelmişken. Bunu sen mi koydun buraya? Ha, burası. Kilitli bir kapı vardı burada. Unutmuşum ben burayı. Ben elimi bu klozete daldırmam arkadaş. Benden bunu isteyeceksiniz değil mi? Ya da sıçtığımın bir resmi mi olacak bu? Ha, taharet musluğunu mu sökeceğim? Dur ablacığım oynama. Bir daha kapar mısınız? Bir şey gördüm orada çünkü. Bir daha... Aa, anime karakteri gibi bir şey gör. Kendim. Gözlerim yok. Gözlerimi mi oydunuz benim ya? Ben ne aldım şimdi orada? Ha, düğme. Tamam, onu takacağım oraya. As. <laughs> Öyle mi diyorsun? <laughs> Çocuğa dönüşebilen klozeti yapmışlar. Ya da klozete dönüşebilen çocuk yapmışlar, her ikisi de. Evlere şenlik. Bakayım mı? Arkamı döneceğim çünkü. Hazırsak eğer. Niye bu oyunda bir kuş değilim? Hem sağıma hem soluma aynı anda bakabilirdim böylelikle. Yoksun değil mi? Gel peşimden gel hadi. Akıl sağlığı için uygun değil. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Küvette su varsa içinde bir şey. Sen de bir sus. Ne nefes aldın ya? Bütün apartman milletinin nefes istikakı bu kadar alınabilirdi ancak. Bravo kardeşim. Aha. Kurşun askerler bunlar. Cezanızı versin. O ne öyle? Ağzınızı burnunuzu kırarım yemin ediyorum. Allah Allah yarattı demem ha. Bu nasıl olmuş böyle ya? Hemen bilgisayarı açabiliyor muyuz? altı yüz altmış altı. Ay neden hiç şaşırmadık acaba? Şeytan, iblis, kafir. Şifreli bir şey. altı yüz altmış altıdır ne olabilir ki? Gizli el yazması dört. Amaç güncellendi. Daireden ayrıl diyorsun bana, öyle mi? Götümden kan alırlar beni. Beni bırakmazlar burada. N- O neydi öyle? Dev Gulliver mi geçti camın önünden? Seni çılgın. Ne o bakayım? Paslı anahtar. Orayı açacağız değil mi? Paslı anahtar, paslı zincirler falan. Bana diyor ki git. Git orayı aç.
Kapat. Orayı da kapat. Açık kalmasın. Aç. İblis var içeride. Ben iblisin olduğu kapıyı niye açıyorum ki? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekiyorum ki iblis ya. Allah'ından bulsun diye. Nereden nefes alıyorsun sen ya? Ablacığım ben sana alıştım bayağı. Korkmuyorum o yüzden. Ulan sen miydin o lanet nefesi alan iblis? Çektin bütün oksijeni içine. Ne oluyor ya? Siccin geçti karşımızda. Ben bu kapının arkasında diyorsun. Çıktı zaten kafir. Gel kafir gel. Gel kafir gel. Geberdi kafir. Seri nefes alıyorsunuz arkadaşlar. Arkamdan bir şey mi geliyor? Arkalıyor musunuz bu oyunda siz? Arkalamayın bence. Şerefsizlik yapma. Şerefsizlik yapma. Gölgelere tutunuyor. Zarar görmekten saklanmaya çalışıyor ama bu acımasız gerçeklik buna izin vermiyor. Kim ya o? Emma mı o? Emma'yı bulacağım sonunda. Kır zincirlerini gel aşka kalalım seninle. Bir orası var. Şurada bir nefes alan biri var. Zahmetli bir nefes alanım gerçekleşiyor orada. Yani bir antenle oynasak düzelirsin gibime geliyor. Gel bakayım buraya sen. O zahmetli nefesinden kurtarayım ben seni. Evet şimdi mermi, silahı bulamadık yalnız. Amaç güncellenmiş. Ne benim amacım? Kitabı geri alın, aşağıya inin. Oldu paşa. Var mı başka emri? Şurası kaldı zaten. Ablası gel. Gel bebişim gel. Bitki. Ah o, tamam canım. Resident Evil oldu şimdi de. Bir parça Silent Hill, bir parça Resident Evil. Olur. Zaten onlar da olmasa nereden feyz alacaksınız da oyun yapacaksınız? Duvara dokunun ve ve oh my heart. Hepiniz birden kızım yavrum. Gel. Aa Emma, aa, Emma bu muymuş? Silahı aldım ya ben şimdi. Burada sonlandıralım. Efendim teşekkür ediyorum izlediğiniz için.